Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün Erdinç Kaptanım geldi. Erdinç Kaptanımdan nereye gidiyoruz? Bugün tekne tanıtımına gidiyoruz.
Evet.
Yani sizler çok merak ettiniz. Bu tekneler nasıl yapılıyor, ne yapılıyor, ne ediliyor? Adım adım ekip halinde gidiyoruz.
Aynen.
Tanıtacağız bakalım, siz de bir görün. Hadi gidelim.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz? Çekime gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Ekip tamamlandı. Herkes geldi. Buradan da bir manzara vereyim size. Evet. Gittiğimiz yerde görüşmek üzere. Evet, şimdi Anatoliat'a geldik. Şöyle ufaktan bir kesit alayım. Ondan sonra bakalım bir neler var neler yok. Burası Anatoliat'ın üretim ve imalat bölümü. Silivri'de bulunuyor. Nasıl kaptanım? Suda başka, karada bambaşka değil mi?
Evet.
Devasa gözüküyor.
Aynen.
Biraz önce yolda 200 beygir, 250 beygir motorların fiyatlarına baktık. 250 beygir motorun fiyatı 600 bin TL. Cik.
Vallahi.
600 bin, 700 bin arası. Değil mi? Kolay gelsin. Burası Anatoliat'ın üretim ve imalat bölümü. Silivri'de bulunuyor. Nasıl kaptanım? Suda başka, karada bambaşka değil mi?
Evet.
Devasa gözüküyor.
Aynen.
Biraz önce yolda 200 beygir, 250 beygir motorların fiyatlarına baktık. 250 beygir motorun fiyatı 600 bin TL. Cik.
Vallahi.
600 bin, 700 bin arası. Değil mi? Kolay gelsin.
Tamam mı?
Evet, şimdi Anatoliat'a geldik. Şöyle ufaktan bir kesit alayım. Ondan sonra bakalım bir neler var neler yok.
Evet, Murat Bey de buradaymış. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz, iyi
Şimdi Murat Bey kendisi gezdirecek bizi. Buyurun siz hani anlatın. Biz şimdi ister istemez misafiriz. Şimdi burası hangi bölümümüz Murat Bey?
Burası teknelerimizin donatımlarının yapıldığı, yani fiber işlemi bittikten sonra kabuk olarak gelir buraya.
Evet.
Ondan sonra donatımı yapılır.
Tamam, hoş bulduk. Tamam.
Bütün üstündeki malzemeleri bağlanır ve en sonunda motor ve döşeme sistemleri de konduktan sonra minderleri denize gider burada.
Evet. Tamam, buradan hemen bakalım o zaman. Buyurun.
Buyurun siz, birinci yerimiz burası.
Burası döküldükten sonraki bu aksesuarların takıldığı, montalandığı yer.
Evet, evet. Mesela arka taraftan içlerine doğru da bakabiliriz.
Evet. Buradan da düşmeden. Bu daha başka bir model mi?
Hayır, bu da aynı tekne ama yolun başında.
He, evet. Yolun başında.
Mesela camları yok, üst şapkası yok, kapısı yok, işte motor.
He. Şapkası yok. Şapkası yok derken şöyle gösterdik mi şapkası olmuş oluyor.
Ha, evet, mesela bunun da şapkası konmuş. Bir müddet sonra kapıları konulacak.
%100 bir değişim oluyor Murat Bey. Yani şu şapkasızken dedim yani başka bir şey mi diye.
Tabii tabii. Hatta döküm yerine gittiğinizde tanıyamayacaksınız bile.
<laughs>
Bundan mı oluyor <laughs> diyeceksiniz.
Allah Allah. Ya bundan mı oluyor? Bunun böyle boş ağırlığı kaç ton?
Kabuk olarak sadece fiber olarak 1300 kilo civarlarında.
1300 kilo. Çok güzel, çok güzel.
O civarda olması.
Yani böyle bu alanda harikalar yaratıyorsunuz Murat Bey. Tebrik ederim sizi.
Teşekkürler.
Şimdi burası aksesuarlarımızın, şapkasının ve diğerlerinin takıldığı bölüm. Sizin teknelerin videoları muazzam izleniyor Murat Bey.
Ya ben henüz giremedim, izleyemedim bile.
Çok ilgi, çok evet, çok ilgileniyorlar sağ olsunlar.
Son bir tane daha çıkmış, onu izleyemedim bile. Fırsat bulamadım.
Hatta ben şuradan tam yapım aşamasından bir fotoğraf alayım.
Bu da bu akşam ya da yarın denize inecek bu tekne.
Hayırlısı olsun. Bir tane daha alayım, garanti olsun. Tamam. Şimdi bu bölümümüz neresi?
Burada da gene aynı şekilde iki teknemiz daha var burada. Her iş yerinde iki tekne bulunuyor.
Burada lumbozlar falan takılıyor herhalde. Lumbozlar, hatchler. Çok güzel. Başka bir kalıp, başka bir model çalışma hazırlığı var mı?
Yan modelimiz var.
Yandı mı?
Yandaki teknede geçtiğimiz
Aa, o zaman sürpriz. <laughs> Murat Bey'den sürpriz.
Evet, aslında bunu çok fazla şey yapmak istemiyorum.
<laughs> Söylemeyecektik.
Yani reklam da yapmak istemiyorum bunu. Şu an anlatmak da istemiyorum.
Tamam.
Tam olarak tabii biz görelim.
O zaman biz görelim ya da biz görelim.
Bitsin, ilk ürün denize insin.
Heh. Tamam.
Ondan sonra ortaya çıkartacağız.
Murat Bey aynı değil mi o?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı.
Bindiğimiz tekneyle aynı.
Buradan arkadan da çekelim.
Burası daha temiz.
Hmm.
Vallahi dikkat edin merdivenlere basamaklar.
Hmm.
Demin şu yanda şapkasız olan bölümde dedim ki başka bir kalıp mı? Nasıl biliyor musun? Tanıyamadım.
Ha,
Gerçekten tanıyamadım.
evet. Sanki bu daha geniş gibi.
Değil mi? Hep böyle bir aksesuar.
Murat Bey, bu daha mı geniş?
Yo, aynı.
Yok. Aynı.
Şöyle arka koltuk yok, oradaki koltuk yok, kapı yok.
Ha, öyle bir şeyim.
Mesela bunda kapı var, motor var.
Ha,
İşte bunlar
Ya
şey
aşama aşama
çok fark ediyor.
görünüyor.
farklı boyut hissi uyandırabilir.
Ha, farklı.
Bir de Murat Bey şeyi soruyorlar. Bu 200 beygir makinelerin fiyatları ne kadar? Biz internette baktık 250 beygirler 600 bin 700 bin gibi bir rakam gördük. Biz şok olduk. Burada yüzde bilmem kaç indirim vardı. O devam ediyor mu?
Tamam, işte indirim var ama onların fiyatlarını böyle YouTube'da ve herhangi bir yerde açıklayamam. O olmaz tabii.
He, anladım. O zaman onu biz bilelim. Size sorsunlar. Güncel sorsunlar.
Yani 20 bin dolar civarında KDV hariç şu anda bunun fiyatı.
He, 20 bin dolar civarında.
Ama bu 18.
KDV hariç. Yüzde kaç KDV oldu bunlara? %18. Eskiden yüzde bilmem kaç vardı. 1 mi 2 mi 3 mü öyle bir şeydi.
Yüzde biz KDV'siz alıyorduk.
He.
Müşterimize de %1'le satıyorduk. Ama bu geçen Nisan'da bitti.
Evet. Yapma ya. Başka bir bölüm varmış şimdi burada. He.
Bir de yan taraf var.
Yan tarafta özel modelimiz var.
Ha, evet ama onu gitmeden tarihçe gelmek
Onu biz göreceğiz. Tamam. Yok yok, onu zaten ben de bir projemi asla kimseye göstertmiyorum. Hep sıkıntı oluyor. Biz şimdi buradan döküm atölyesine gideceğiz. Oradan çekime devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, fiber döküm yapılan yere geldik. Şimdi buradan teknelerin döküldüğü, hatta tekne kalıplarının döküldüğü yerdeyiz. Şimdi adım adım ilerleyelim. Biraz önce fiberlerin hassas işçilik yapıldığı yerdeydik. Değil mi Erdinç Kaptanım?
Evet. Burası da ilk başlangıç.
Burada herhalde tırlarla naklediyorlar. Hani her bir kalıp çok farklı oluyor. Yani burada tasavvur edemiyorsun neyin ne olduğunu. Murat Bey hemen içeri girdi sağ olsun.
Yani Anatoli Yat'ın teknenin sıfırdan bitmiş pozisyona gelme hali. Evet Murat Bey. Yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel, çok mükemmel.
Burada bizim bütün fiber teknelerimizin dökümleri yapılıyor, birleştiriliyor.
Evet.
Bir önceki çekimdeki montaj hattına gönderiliyor.
Evet.
Bu şekle geliyor burada.
Hemen şöyle bir gezelim mi?
İçleri boş tabii. Tabii.
Nereden siz bize önderlik yapın.
Buradan devam edebilirim. Tabii buyurun.
<laughs> Buyurun. Ustalar yap. Harika işçilik yapıyor ve kalıplar süper arkadaş. Kalıplar mükemmel. Şimdi Murat Bey, her şeyden önce sizi tebrik ederim. Niye biliyor musunuz? Şöyle kalıplara yandan baktığınız zaman cetvel gibi. Ben tekne bakarken birçok yere gittim baktım. Nasıl biliyor musunuz? Hep böyle bir numara yapıyorlar. Diyorlar ki biz onu cetvel gibi yaparız. Ya diyorum bu diyorum dökümden çıktı gibi değil mi? O zaman daha sandal. Evet arkadaşlar, Anatoli Yat'ta gördünüz. Yani sıfırdan satış konumuna gelene kadar teknenin toplama ve montaj aşamasını. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımıza kalın. Görüşmek üzere.